Şehitlerimize rahmet, Filistin'e destek, İsrail'e lanet yürüyüşünde kelime-i tevhid sancağını taşıyan masum bir insanımıza hilafet bayrağı açtı iddiasıyla saldıran meczubun eylemi zamanla itibariyle tesadüf değildir. Adeta altı Nisan bin dokuz yüz dokuz akşamı Galata Köprüsü'nde vurulan Hasan Fehmi'nin veya dokuz Haziran bin dokuz yüz onda Eminönü'nde kurşunlanan Ahmet Samim vakalarının tekrarı yaşatılmak istenmiştir. Behey cahiller güruhu, behey kendini bilmezler grubu, behey siyasi işportacılar, kafilesi hilafet bayrağı diye bir şey var mıdır? Böyle bir bayrağa tarihin hangi döneminde şahit olunmuştur? Şayet rahatsızlık, şayet hazımsızlık, kelime-i tevhidde ise tarafımızı ve kararımızı açık açık seslendiriyor ve tarihe not düşüyorum. La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah.